Merhaba. Teknofest için hazırlayacağımız proje ile ilgili bizim projemiz uçakların düşmesinin nasıl engelleneceği ile ilgilidir. Bu projemize göre bir uçağın üst kısmından ya da kanatlarından bir şekilde uçağı sabit tutabilecek ya da o ağırlığı taşıyabilecek bir paraşüt sisteminin yapılmasıdır. Bu sayede uçak yere sağlam bir şekilde inmesi sağlanabilir. Bu amaçla uçağın ağırlığını taşıyabilecek herhangi bir malzemeden yapılabilecek olan bir paraşüt sistemi ile uçak arıza yaptığında veya çok aşırı yüklendiği zaman bu paraşüt sisteminin açılması sağlanabilir ve bu sayede uçağın sağ salim yere inmesi sağlanabilir. Teşekkür ederiz.